Günaydın herkese. Hayırlı cumalar diyelim.
Günaydın. Evet, hayırlı cumalar. Bu da bir şey oldu. İlk oldu.
Öyle mi?
Evet, yani bu şey değildi.
Ha.
Alışkanlık geliştirmemiştik hayırlı cumalar demeye.
Ha, evet.
Neyse, bugün hızlandırılmış bir şey yapalım mı? Yani takipçilerin isteklerini daha fazla zaman verelim.
Tamam, yapalım abi. Ha, isteklerine daha çok ya. Hemen o zaman abi sana söyleyeyim.
Sen haberleri, evet haberler.
Önemli haberlerde. Dün akşam saatlerinde Borusan'dan haber geldi. Borusan Mannesmann'ın biliyorsun Amerika'da bir iştiraki var. Uzun yıllardır bu Amerika'daki işler ve güzel işler de alan bir şirket. Bunlar bir tane Europub diye bir şirketi, Amerika'da iş yapan şirketi satın almak için görüşmelere başlamışlar. Genellikle bu tip görüşmeler artık belli bir aşamaya geldiği zaman açıklanır. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde şeyi öğrenebiliriz. Ne kadar? Ne diyorsun bununla ilgili abi?
Güzel bir haber. Yani belli ki oradaki şirketin daha fazla taleple karşılaşmış ve ekstra bir kapasiteye ihtiyacı var.
Bence de güzel. Evet. Evet, benim de çok hoşuma gitti. Arçelik ve Yapı Kredi Bankası'nın dün genel kurulları yapıldı. Burada temettüler kesinleşti. Onu da söyleyelim. Aksa geçtiğimiz aylarda bunun Mısır'daki bir iştiraki vardı hatırlarsan. Onun satışı için görüşmelere başladığını söylemişti. O görüşmelerde tamamlanmış. Hatta tahsilat falan yapmışlar ama çok büyük bir rakam değil. 31 milyon lira civarında bir para aldılar bu işten. Sasa dün gün içinde bir açıklama yapmıştı. Temettüyü nakit olarak değil bedelsiz hisse olarak dağıtacağım dedi. %127 bir Bedelsiz hisse dağıtımı var. Tamamen temettüden kaynaklı diyelim. Çok önemli bir başka haber. Dün yurt dışı piyasalarda güzel bir yukarı hareket vardı Metin Hocam. Yavaş yavaş bu bankacılıkla ilgili endişeler sonlanmaya başladı gibi gözüküyor. İşte Credit Suisse için alınan önlemler vesaire. Şu aşamada orada ortalık birazcık sakinledi. Bir yandan da güzel olan Amerika'da faizler 10 yıllıklar, 2 yıllıklar 2 hafta önce böyle %4'ün %5'in üzerine çıkınca bir panik ortamı yaşamıştı. Bu bankacılık kriziyle o da tam tersine döndü. Yani Amerika'da da faizler şu anda tam teknoloji hisselerin istediği gibi. Zaten 2 gündür piyasayı yukarı çeken de teknoloji hisseleri. Bu bankacılık endişesi biraz daralırsa sanki teknolojiyle yürürüz gibi geliyor Amerika'da diye düşünüyorum.
Tamamdır. Peki hadi takipçilerin sordukları sorulara cevap verelim.
Önce biz bir bizim hisselere bakalım mı abi?
Bakalım.
Arçelik, Koç Holding, Sarkuysan.
Bir saniye Roni
Şuna da ben de bakayım abi, ben telefonumu getirmedim.
ayarlasın. Şeyde sanıyorum YouTube'da yayına girmeye çalışıyor. <clears throat> Bankalarla ilgili de bugün işte First Republic Bank'ın mevduat almasıyla ilgili de bir haber vardı. O da güzel bir haber. Yani farkında otoriteler bir takım potansiyel risklerin ne olduğuyla ilgili işlerinin başında olduklarını gösteriyor. Ya Avrupa Birliği de öyle keza aynı şekilde. Yani onların da yani İsviçre Merkez Bankası'nın aldığı tedbirler vardı. Farkında olmaları bundan bir tedbir alacakları anlamına da geliyor.
Evet abi. Bakalım Arçelik'e bakalım.
Bakalım.
Pay endeksinde değişim olacak biliyorsun abi. Bunların açıklamaları geldi. İMKB 100'e girenler çıkanlar. Bunlar çok yatırımcı açısından şeyde çok fark ediyor. İşlem kurallarında falan, bir de kredilerde.
Evet.
İşte kredilerde genellikle SPK, İMKB 100 dışındaki hisseleri biraz daha kredi öz kaynak oranı düşük olmasını talep ediyor. Onun dışında hani bu pay değişikliğinin kredili işlem yapan kişiler dışında çok bir etkisi olacağını zannetmiyorum.
Hı-hı.
Arçelik.
Şimdi Arçelik'te temettü kararı da almış. Dün yani şöyle şu kısa vadeli düşenini kırmaya çalışmış. Şöyle bir formasyonumuz var. Çok da böyle sofistike bir analiz yapmaya da gerek yok. Yani dün hızlı bir hareket olduğuna şahit oldu. Arçelik'i stratejik olarak yani iyi yönetilen bir şirket olduğu için sürekli olarak beğendiğimizi her fırsatta söylüyoruz. Son gelen bilançosu çok parlak olmamasına rağmen global bir şirket haline geldi Arçelik.
Evet.
O gözle baksınlar. Kısa vadede de böyle bir formasyon oluşturmuş durumda.
Düşerken hacimler azalmış, yükselirken hacmin artması da sanki orada güzel bir işaret gibi geldi bana.
Evet. Evet. Ama belki hani açılır açılmaz hani buradaki pozisyonu almak Yani bilemiyorum, onu dikkatli olsunlar. Belki bir geri çekilmeyle bir kar yüksek açıp arkasından bir realizasyon gelebilir. Orada da tabii şu kırdığı yeri aşağısına gelip gelmeyeceğine baksınlar. Zarar kes seviyesi olarak nereye yazmışız?
Hemen söyleyeyim abi.
Orada da 127'yi yazmışız.
127 lira.
İşte 127'nin altına geldiği zaman da mutlaka likidite etsinler pozisyonlarını.
Peki Koç Holding önermişiz.
Evet, Koç Holding'e bakalım. Evet, şuradaki yukarıdaki şeyin üzerine atamamış. Bir o dikkat çekiyor. Böyle eski çizdiğimiz trendlerin kalması ilginç. Şurada şunun üzerine atamamış ama oldukça da güzel bir yükseliş yapmış yani.
Şunun üstünde dediği 90, 89, 90.
Evet, yani zaten o yükselişin açısı biraz dikmiş yani sürdürülebilir bir açı değil. O Ocak ayı itibariyle hani şurada kırmış. Burası Ocak ayı itibariyle, Ocak ayı itibariyle bitmiş. Ama ondan sonrasında daha gevşek tempoda devam eden bir yükseliş var. Yani şöyle kısa vadede şöyle bir yükseliş trendi var hissede. Sanki şöyle bir kanalın içerisinde oturmuş ve buradan da tekrar yukarı doğru gitmeye devam ediyor.
50'nin üzerine çıkmış. 50 günlük ortalamanın üzerinde kalması da güzel olmuş abi. Oradan dün tepki gelmiş.
Evet, oradan tepki gelmiş. Kanalın alt bandı da oluşturmuş. Koç Holding zaten hani borsadaki yatırımcıların sevdiği birkaç gruptan bir tanesi.
Hı hı.
Dolayısıyla teknik olarak kısa vadede böyle bir de bir fırsat olduğundan da haberdar etmiş olalım.
Peki abi. Şeye yatırım sorularına geçelim. Pegasus var abi. Pegasus'ta başlayalım mı?
Başlayalım Pegasus'ta. <clears throat> Pegasus'ta bu sene filoyu büyütmesiyle birlikte hem mevcut turizmden yararlanacak şirketlerden bir tanesi, sektör şirketlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Aynı zamanda da filosunun büyümesinden kaynaklı beğendiğimiz, takip ettiğimiz bir şirket. Burada mesela şu alt band daha önceden çizdiğimiz bir grafik bu.
Hı hı. Hı hı.
Burası çalışıyor. Yani burada
Burası dediğin 483-484 bölgesi.
4, evet, bu bölge destek olarak çalışmış.
Destek çalışmış.
Buraya gelince tekrardan şeyi tetiklemiş. Yeni alıcıları kendine çekmiş. Dolayısıyla güzel bir görüntüsü var. Hani burada artık sabırlı olanlar için şu 520'nin kırıldığını gördükten sonra işin biraz daha hızlanabilir diye düşünmek lazım yukarı doğru.
Peki Pegasus bakmış. <coughs> Abi bir de Türk Hava Yolları bakalım.
Türk Hava Yolları'na da bakalım.
Türk Hava Yolları. Sonra şu havacılık sektörüyle ilgili ne düşünüyorsun? Ona.
Olumlu olduğumu söyleyeyim genel olarak. Sadece burada belki tercihler olarak hani hangisi öne çıkar, hangisi arkada kalır, onlara bakmak lazım. Mesela Türk Hava Yolları Pegasus'a göre biraz daha zayıf bir teknik görüntüsü var.
Hı hı.
Onun sebebi de işte yani önceden koşmuş ve biraz daha düzeltmesinin için zamana ihtiyacı olduğunu gördüğümüz bir görüntüsü var.
Dinlenmesini diyor.
İşte burada bir de 50 günlük hareketli ortalaması aşağı yönlü de kesmiş.
Hı.
Bu bir negatif de olabilir ama hatalı
O anlamda 137 falan direnç olur der misin abi? 50 günlük ortalama geçtiği.
olur. Yani şurası mesela bugün bir atak başlatsa, yukarı doğru bir hareketi başlatsa 144'ün üzerine attığı zaman burada yeni bir yükseliş trendinden bahsedebiliriz. Aksi takdirde burada işte aşağıda 125, yukarıda 145 gidip gelecek bir dönem içerisinde gibi gözüküyor.
Sanki bana ama öncesinde bir bu 138'lerde bir 50 günlük ortalama kağıdı bir zorlar gibi geldi bana.
Ha, şu kesiştikleri seviye diyorsun.
Ha evet.
Evet, olabilir. Orası, orada bir zorlanabilir, orada yeni satıcı getirebilir. Ama dediğim gibi sektör önü açık, büyümeye, en çok uçuş yapan havacılık sektöründeki uluslararası firmalar arasında da mesela en çok işte iniş kalkış yapan, en çok sefer düzenleyen, transit yolcu taşımakta oldukça ileri bir seviyede olan bir şirket. Havalimanının potansiyeli de bunun büyümesine izin veriyor.
Evet.
Dolayısıyla beğendiğimizi söyleyelim. Sadece belki büyümenin momentumu yavaşlamış olabilir ama 2019 yılının verilerinin üzerine çıkacak bir şey göreceğiz.
Abi şöyle bir soru gelmiş.
2023 yılı.
Ereğli yaşayacak mı hocam?
Ereğli'yi orta uzun vadede çok beğeniyoruz. Beğeniyorum. Ben şey yapıyorum, takip ediyorum ama hani piyasa varsa varsınız, piyasa yoksa yoksunuz. Şimdi Ereğli'yi yönetenler fiyatlar düşüş durumunda ne yapabilirler yani? Olmayan pazarı mı yaratsınlar? Bir de tabii şey var
Oxford falan da okumadık mı dedim.
gibi, evet.
Hocam sen de.
Yani şimdi şöyle, fiyatlar düşükken tabii yapabilecekleri şeyler sınırlı. Burada bir de tabii ortak satışı var. Küçük ortağın satışı var sürekli olarak üzerinde böyle bir baskısı var üzerinde.
Baskı yapıyor.
Dolayısıyla o geçinceye kadar mecbur yatırımcısı sabredecek. Favori olarak görüyor musun? Hayır. Ama hani orta uzun vadede ben çok yakından takip edilmesi gereken güzel bir şirketimiz diye bakıyorum.
Evet, çünkü abi bunlar şeye çok bir anda uyum sağlıyor. Bu çelik fiyatlarındaki artışa bir anda Ereğli'de uyum sağlıyor ama şey çok kötü tabii oldu.
Evet. Evet.
Bu Şubat'ın başındaki o rallide kağıt, yani o şey, şu bu tip rallilerin ardından böyle sert düşüşler kağıdın uzun süre toparlanmasını engelliyor bence abi. Orada bir sıkıntı oldu yani.
Olacak yani bu hareketin sertliği evet yatırımcıyı biraz ürküttü. Ama şunu unutmasınlar, OYAK bir pension fund. Yani netice itibariyle bir emeklilik fonu.
Emeklilik fonu şirket.
Dolayısıyla bu şirket şeyin, bu yapının ayakta kalması için mutlak ve mutlak temettüye ihtiyacı var.
Tabii canım.
Temettü, hani bu sene temettü ödememiş ama bulduğu ilk fırsatta ödeyecektir Ereğli ortaklarına.
Tabii tabii kesin.
Dolayısıyla hani çok takılmasınlar, Ereğli ile ilgilenmeye devam etsinler. Kısa vadede sen fonuna koyar mısın? Şu anda fonumuzda yok. Ama hiçbir demir çelik şirketi yok yani. Dolayısıyla <clears throat> böyle spekülatif ataklar olduğunda tabii bizim fonu geride de bırakabiliyor. Endekse göre arkasında kalıyoruz ama <coughs> yapacak bir şey yok.
Sonra da düzeltiyorum.
Evet, sonra da düzeltiyor. O zaman da olanlar pişman oluyor.
Peki. Hocam şey Kozal var.
Evet. Yani işte ya şu kanal devam ediyor. Bunu takip etsinler. Bu kanalda bir gelişme olduğunda düşüş yok, var tabii ki elbette.
Ne diyorsun hocam? Umut var mı?
Yani şimdi şöyle, şirketin bedelsiz beklentisi vardı. Bu gerçekleşti. Üretim rakamlarında böyle büyük bir heyecan verici bir görüntü oluşmadı.
Aslında altın fiyatları da son bir haftadır bayağı güzel rally yaptı.
Evet, evet.
1830'dan 1930'a kadar çıktı yani.
Evet ama altın fiyatlarına geçmişte de gördük, gecikmeli tepki verebiliyor. Gündemi başka. Yani büyük ihtimalle şunu diyebiliriz, seçim bekliyor. Yani seçimden sonrasında bir iki ay sonra en çok konuşacağımız şirketlerden bir tanesi olabilir.
Hisselerden biri. Çünkü şey de çok ilginç olacak bak Metin, bu 22,5-25 bölgesi, yani hem orada bir 50 günlük ortalama var, hem azalan trend var. Yani orayı geçecek bir hikaye yaratmazsan abi şimdi 20 liradan ben niye alayım diye sorarım yani.
Evet.
Doğru mu?
Tabii yok şu anda tabii ki hani şu hani orta vadeli yatırımcının şu 25 yukarı doğru kırıldığı zaman alması lazım.
Evet. Evet.
Temel açıdan da ucuz gözükmüyor. Çünkü öncesinde bak bu geçmişine bak, bu prim ciddi bir prim.
Ama 200'e de gelmiş aşağıdan yavaş yavaş. Yani.
Yani 9'lardan 30 küsürlerin üzerine gidiyor.
Evet.
Bu hani ne kadar şirketi beğensek de bütün iyimser beklentileri fiyatlarına yansıtmış durumda.
Hem de ay, eyvallah. Peki İşmen'e bakalım abi. Sonuçta bunların da işleri geçen yıl iyi gitti.
Evet. Ya sektörden tabii ki hani sektörün tümünün işleri iyi gitti. Burada da görüntü hani şu şeyi kırmış, düşen trendini kırmış, sonrasında da başarılı olamamış ve yukarı doğru hareketini getirememiş, alt kırdığı seviyeyi test etmiş bir daha.
Hı hı.
Onun üstünde tutunmaya çalışan bir görüntüsü var. Çok güçlü bir görüntüsü yok. Ama özellikle mesela ben buradan pozisyon açar mıyım? Açarım. 48 TL'de de stop koyarım ve bu şekilde izlerim.
Peki abi. Turp İlaç.
Türk İlaç işte en son bir açıklama istemişti Borsa İstanbul. Onunla ilgili bildirimlerini yaptıktan sonra işleme tekrar döndü ve teknik olarak da oldukça zayıf. Söylenecek fazla bir şey yok.
Ya tabii borsadan çok nadir gördüğümüz bir şey. Yani gönderdiği açıklamayı gördün değil mi neredeyse? 2 sayfa bir yazı.
Gördüm.
İşte şunu da yaptık, bu da oldu.
Evet. Evet.
Yani demek ki yani uzun süredir bir bilgilendirme olmamış ve borsa bunu özel olarak istiyor. Yani bu nedir, bu nedir, bu nedir diye herhalde bir 10-15 tane soru sormuş.
Onlar da açıklamış.
Süreden bağımsız bence bir şey duymuş, borsa yönetimi takip ediyor ve onunla ilgili de bir açıklama istemiş şirketten.
Tabii tabii. Şeffaflık önemli.
Evet.
Bu yatay bant yani aşağıda 10 lira bence biraz sıkıntılı. Onun altına inmemesi lazım abi.
Evet, evet, aynen öyle.
İnerse yeni bir düşüş kanalına doğru gider. Peki hocam emlak konut GYO.
Emlak konut YYO'ya bakacağım, bakalım. Evet, bu da yine zayıf. Şu kısa vadeli yükseliş trendini bir türlü kıramamış. Şimdi bir de kırması gereken 7.47'de yatay bir direnci de var. Hemen yani bu bir iki gün içerisinde 7.47'nin üstüne atıp kapanış yapmazsa şu 6.38'lere doğru düşüşüne devam edebilir. Kısa vadede de düşüş trendinde.
Hocam Turkcell baktık mı bugün biz? Bakmadık.
Bugün bakmadık, hayır. Ama sürekli baktığımız şirketlerden bir tanesi.
Dün bayağı bir satış yedi bu. Değil mi?
Ya dün şeydi, daha çok gıda perakendecileri hareketli diye hatırlıyorum.
Pardon, önceki gün. Evet.
Onlarda bir şey vardı.
Hocam enflasyon döneminde gıda perakendesi iyi bir seçim olur mu? Çok hızlı uyum sağlaması açısından fiyatları.
Ya defans yapıyorsanız portföyünüzde biraz bulunması lazım. Böyle hücum yapacağınız, defans yapacağınız dönemler olabilir. O şeyde, o kadroya defans için gıda perakendecisi koymanızda her zaman için fayda var.
Alırım. Ne koyarsın abi? Gıda perakendesi.
Valla üçünü de beğeniyorum diyebilirim. Şok Market, Migros, BİM, üçü de konulabilir. O üçünün de şeysi iyi geldi. En fazla değişimi geçiren bana soracak olursan, hani ben hep sürekli olarak aynı şeyi söylüyorum. Migros gibi gözüküyor. Yani o geçirdiği transformasyon olarak evet.
Büyüklerden. Evrim geçirdi resmen. Peki bizim
Bizim ayrı bir klasman.
ayrı bir klasman. O da çok iyi bir dönüşüm yapıyor ama bilançolar bayağı bence güzel geliyor artık.
Şöyle bir hikayesi var Bizim'in de. O da çok ciddi bir dönüşüm geçirdi. Onun bir de şöyle bir hikayesi var. Kendi iştiraki olarak bir perakendeci şirket kurdu ve onu büyütüyor şu anda.
Hı. Seçi.
Seç miydi? Ne? Öyle bir şey.
Seç diye hatırlıyorum.
Evet. Yani onu mesela zincir haline, evet, bakkallara sanki franchise'lik vermek gibi şeklinde büyütmeye çalışıyor.
Bakkal, mal, evet. Hı.
O ilginç olabilir. Yani orada eğer başarılı olursa şayet o operasyonları bizime çok değer katar.
Hı. İnternet satışları. Yani ben de şu açıdan beğeniyorum bizim. Yani bir ciddi bir dönüşüm içine girmiş olması benim hani çok hoşuma gidiyor.
Tabii izlemek lazım ama o şeyi online işlerine en erken giren Migros oldu.
Tabii canım.
Mesela BİM girmeyeceğini açıklamıştı.
Hı.
File tarafında girdi.
Ayrı bir segment.
Öbür taraftaki BİM tarafında olmayacaklarını kendileri söylediler.
Evet.
Evet hocam, peki Vesbe'ye bakalım. YouTube'dan gelen.
Ha, Turkcell'i söylemedik.
Ha, Turkcell'e bakmadık, pardon.
Turkcell'i evet yok. Hani zayıf. Hani dün mesela artı kapatmayı başarmış hisse. Yani şu 35-70 kırılıncaya kadar çok orta vadeli yatırımcının çok ilgisini çekmez. Onun dışında hani ilk önemli destek 33'ün üzerine attığı zaman bir güçleniyor demek lazım. Şunu silelim. Bunu artık dönmesi epey bir zaman alacak. Çünkü gene yüksek bir açı.
Bu depremden sonra da bunlar çok ciddi anlamda prestij kaybı da oldu galiba bu şirket.
Şöyle de. Evet, ya orada da kendileri açıkladılar. Biz dediler baz istasyonunu koyduğumuz bina yıkılınca bizim yapacağımız bir şey yok. Ama oradaki şöyle bir ihmalleri var. O baz istasyonu koyduğu binanın depreme karşı dayanıklı olduğunu mutlaka şey yapmaları lazım. Belgelendirmeleri lazım. Aksi takdirde hani aynı politikayı sürdürecek olurlarsa sürekli olarak aynı sorunlar çıkar ortaya.
Bir aynı problem yine olacak. Peki hocam, Vestel Beyaz.
Vestel Beyaz. Ya Vestel Beyaz Zorlu grubunun en iyi şirketi diyebilirim size. Yani en çok beğendiğim, <coughs> bu grubun en başarılı bulduğum şirketi.
Ama bu da son çeyrek itibariyle diğerleri biraz zayıf geldi galiba.
Zayıf geldi, doğru. Beklentiyi karşılayamadı. Burada da yine şey var. Düşen bir trendten bahsedebiliriz. Burada da işte daha çok hani düşmemeye oynuyor.
11.60 dipte.
11.60. Yani orta uzun vadeli beklentileri gayet iyi şirketin. Onu söyleyeyim. Kapasite artışına gidiyorlar. Hatta ucuz da bir teşvikli kredi de aldılar. Çok ucuz maliyetlerle Merkez Bankası tarafından fonlanan.
Evet.
Ama kısa vadede dediğim gibi maliyetlerin artmasından kaynaklı bir de Avrupa pazarındaki işte Euro paritesi hesapları falan var. Onlardan kaynaklı sıkıntılar yaşıyor. Takip etmekte fayda var ama şu grafik henüz daha bekle işareti veriyor.
Peki abi iki tane banka bakalım. Bir Yapı Kredi Bankası bakalım. Çok gelmiş onunla da ilgili soru.
Şimdi bankalarla ilgili şöyle bir şey, genel bir analiz yapalım. Bankaların sorunu nedir? Şu andaki işte bu makro ihtiyati tedbirlerden en fazla canı yanan sektörlerden bir tanesi, en önde gideni.
Ama Ocak BDDK'nın rakamları yine iyi abi ya.
Ocak rakamında şöyle bir negatiflik vardı. Faiz gelirlerinde yani spreadlerde bir daralma var.
Makasları.
Faiz gelirleri artmıyor, aynı gelirleri sağlayabiliyorlar. Bir de tabii seçimden sonra hangi politikayı uygulanırsa uygulansın burada bir sıkılaştırma çıkacak olursa ki işte bugün Reuters'ın haberini okumuşsundur. Reuters'ın haberinde işte AKP'nin seçim bildirgesinde Ortodoks politikalara dönüşle ilgili bir takım şeyler var. Bu Bu realize olacak olursa mesela burada bankaların maliyetlerinin artacağından bahsetmek mümkün. Yani benim beklentim aslında bankalarla ilgili 2023 yılında 2022'nin böyle %10-15 altında kalacak bir karlılık rakamları.
Herkes öyle diyor abi ya.
Ama bunu şöyle hani para politikasında bir değişim olacaksa bunu biraz daha sertleştirmek lazım bu düşüşü. Yani bizim şu andaki koşullarla böyle altına gelebilir yani.
Tabii tabii. %20 beklediğin daha da aşağı revize ediyor.
Öyle bir risk taşıyorlar. Bu şeyin yolları var. Yani şimdi mesela %10'la aldığın TL bonunun faizini riskinden korumak için, çünkü şimdi bu banka şeylerin yaşadıkları, Avrupa Amerika bankalarının yaşadıkları risklerini bertaraf etmenin yolları da var. Ne yaparsın? O şeyleri taşıtıracak yollar bulursun şeye, bankaya o bonoyu veyahut da o bonoları atıyorum %20'lik bonolarla şey yaparsın, swap yaparsın.
Bankaya. Evet.
Böylece bankanın içindeki bilanço riskini çekip alırsın.
Yaşatır.
Yani bunlar düşünülmeyecek, olmayacak şeyler değiller ama şu koşullarda faizlerin yukarı gittiği bir ortamda ellerindeki bono portföyünden ciddi risk taşıyorlar.
Mutlaka. <coughs>
Burada şey var, yani yükseliş trendinde olduğundan bahsedebiliriz.
Abi bizim bankalar öyle yapar böyle yapar abi, hep bir şekilde kurtarır.
Bizim bankalarda
Yani her duruma uyum sağlıyor benim gördüğüm kadarıyla.
ha şöyle hani ya kamu otoritesinin bankaları korumak ve kollamakla ilgili bir misyonu var.
Tabii.
Böyle bir sektör bu sektör.
Şimdi yani şu mesela Yapı Kredi'nin falan dolar bazında grafiğine baksana abi. Yani yıllardır çok bir prim olmadığını bir şekilde görürüz yani. Bir de olayı uzak açıdan baktığın zaman öyle bir noktaya doğru gidiyorsun yani. Şimdi burası kaç yıl abi? 2017.
Şöyle aylık baktığın zaman daha anlamlı.
Ha, aylık bak yani.
Ama endeksin grafiği de böyle. Yani endeksin grafiği de farklı değil.
Hocam şimdi tabii de ama ya endeks 5 dolar, 2,5 dolar şimdi. Bu da 2'den 1 dolar bile değil.
Biraz
Yani şimdi şunu söyleyebilir miyim? Yani Yapı Kredi 2010'daki Yapı Kredi'den daha mı zayıf?
yok, muhtemelen çok daha güçlü.
Değil.
Bizim bankalar çok daha özellikle bu şey, evet, yani hem yapı olarak hem yönetim açısından bence Avrupa bankalarından da Amerikan bankalarından da daha iyi yönetiliyorlar.
Yani tabii canım. Çok çok kesinlikle yani. Kesinlikle. Yani her türlü bir de çok elastikiyeti çok yüksek abi. Yani her türlü duruma çok hızlı uyum sağlıyor.
Evet.
Yok enflasyonist ortam hemen dönüşüm. Çünkü her şeyi yaşamış bir yapı olduğu için. Peki abi saat bayağı geçti. 3.53 geçiyor. Umarız bugün daha çok takipçimizin sorusuna cevap verebilmişizdir. Yurt dışı piyasalar güzel bugün. Daha olumlu. Dün zaten bizim yaptığımız dipten dönüş, yani o güzel bir hareket oldu. Dolayısıyla herhalde bir kez daha 5500 test ettiğimiz bölgeye doğru ilerliyoruz gibi gözüküyor. Şuna alışalım. Herhalde bu seçim belirsizliğine kadar bu bir yatay bant içinde Metin Hocam. Değil mi? Yukarıda 5500 belki 5600, aşağıda 4800 belki 5000 aralığında bir yatay bant içinde gidip geldi.
Evet.
Bu bandı şu aşamada ne yukarı ne de aşağı yönde kırmak çok kolay olmayacağını ben düşünüyorum.
Evet.
Öyle gözüküyor. Peki.
O zaman şimdiden iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpaze.